Selamlar gençler, ben Hüseyin Tuğrul Mert ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Niye atmıyorum ben de bilmiyorum. Canım böyle istemiyor. Boş boş bir şeyler izliyorum. Ondan sonra neyse arkadaşlar, bugün kafama esti atayım dedim. Yani öyle. İşte Survival'a başlamak istiyordum açıkçası. Aa lan şimdi oha, oyun da gece başladı. Gece değil de. Ben böyle buraya saklansam ne olur mu? Dur bir dakika. Şöyle şuraya bir şey koysam. Güzel. Fikri beğendim. Ya da böyle de olabilir. Aa lan, kafama şey düştü. Meşe fidanı. Bruh. Şöyle hop. Hop bir tane. Lan dur, hemen şurada bir tane dört. Önce bir tane balta yapalım. Tamam, baltamızı yapamadık. Baltayı o zaman şimdi yapalım. Balta. Ondan sonra cemir. İyi ki dörtlük bir tane daha yapıp. Ben ne yapacağım başka oğlum ben? Neyse dur. Bir tane de şöyle tahta kılıç yapalım böyle. Tamam, şimdilik böyle, bu yeter bize. Ama dur, ama şöyle şöyle böyle. Tamam. Ağaç kırma taktiği. Hoppa, Gangnam Style. Puf çıkı puf. Ben şunu ağacı şuraya geri dik. Niye bilmiyorum, dikesim geldi. Ben şunu şöyle şöyle. Ondan sonra cımaz. Biz bunu da kırıyoruz. Tamam, kıralım. Bu sefer hemencecik bir yere gitmem lazım. Maden gibi bir yere. Yemin. Ama oğlum burası çok madensi. Bak burası. Burası çok madensi bir şey yer. Önce 3 tane taş kazarsak ya da lan zıplama. Hop. Tamam, 4 tane kazdık. Tamam. Şöyle. Şöyle bir tane taş kazma yapalım. Lazım olur ileride bir gün. Şunu şöyle alalım. Tamam, aldı. Şimdi bu içeri doğru saldırayım mı? O hepinizin olayı gez. Ya da vazgeçtim. Daha yeteri kadar geliştiğimi düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi ben şöyle gelişelim birazcık. Zaten 8 tane şeye gidiyor. Neydi onun adı? Fırın, ocağı. Başka. Tamam ya, yeter 8 tane bize. Bru. Tahta hep bize lazım olur. Hop şöyle taş balta. Ondan sonra şunu da şöyle yaparsak şöyle de taş kılıç. Lan oğlum var ya, korktum lan koyun. Korkuttun beni. Lan. Oğlum lan yine korkuttunuz beni. Şimdi şunu şöyle yapıp şu iki tane pembe boyamızı alalım. Arkadaşlar ne yaptığımı az sonra anlarsınız. Koyun yiyeceğim ya. Ruh. Şimdi böyle birazcık gidelim. Aa, koyunlar buradaymış. Bunu pembe yap. Bunu da pembe yap. Bunu da pembe yap ki etleri de şeyleri de yünleri de pembe çıksın. Ve pembe bir yatağımız olsun. Keşke pembe boyamasaydım. Kaç oldu? 3. Okey. Tamam, şimdi yatak çıktı. Başka ne yapabiliriz? Yemek kaynağı çekelim. Yemek kaynağı çekelim. Bruh. Yani benim bile bazen anlamaya Türkçem yetmiyor. Aha inek. Düşündüm de inekleri öldürebiliriz. Yes, öl. Sen de mi öleceksin lan? İnek ne bakıyorsun öyle? Arkadaşına ölümüne dayanamadın mı? İntihar mı edeceksin? İntihar etmesen de olur bence inek ya. Bu öldü mü? Öldü. 10 tane yemek. Dreams, dreaming. Bıçın, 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 bıçın. Lan eti düştü. <laughs> Eti düştü. Düşündüm de düşünmek bir sanattır. Şimdi ben böyle tamam, bir tane fırın yapabiliyorum. Ama fırında pişirmek için bir şeyler yapamıyoruz. Onun için madeni... Lan dur. Ben niye kurt öldürdüm? Değil mi? Taşla iki vuruş da ölüyormuş. 4 tane şeyim var. Ben bari tavuk çiftleştireyim de.
Oo, burada birini öldürmüş. Sen çiftleş. Çiftleşin tavuklar. Aa, nüfus artışı yaptık. Okey, bunu atabiliriz. Birazcık şuradaki madenden birazcık kaynak mı topladı, dur. Şunu yemek istiyorum ama ısıtıp da yiyeyim bari. Tamam. Şunu şöyle şey yapayım. Bunu böyle yapayım ya. Yapacak bir şey yok artık. Aa dur lan, siyah yün vereyim ben buna hatta. Böyle, böyle, böyle. Böyle bir tane de pembe yatak yapalım. Pembe yatak arkadaşlar çok önemli. Pembe yatak olmazsa Minecraft oynanmaz. Evet. Bu da böyle bir Allah'ım ya. Rabbim ya. Resulullah. Tamam. Birazcık daha şey yapabiliriz. Ne? What is your name? Tamam, iki tane atayım hadi ya. Sen de şey ol. Çok abarttın sen de. Oo, öldüm ama öldürdüm de. Çok iyi Allah'ım. La oğlum, ineğin etleri burada duruyor. Oh. Lan dur, düşüyorum lan. Yardım eden yok mu bu garibana? Lan yeter bize bu kadar lan. Tamam, hatta bunu da alsan yeter bu kadar. Dur biz hatta şu sırada şöyle şunu böyle havaya atıp ölmemeye çalışalım. Tamam, yeter bize bu kadar ya. Hadi artık. Tamam, şimdi biz buradan böyle bir atlarız var ya. Hoppa. İnek ölmedi. Ha, ölmedi inek lan. Oğlum bak bu var ya, her an kırılabilir. Sen de bir git. Şöyle aşağı. Ama aşağı düşüp de ölmememiz de lazım şimdi. Lan. Düşmek de lazım yani. Tövbe. Ya ben de. Lan demir. Ama kömür yok. Dur, demiri alırız ya bir şekilde. Şöyle. Bu ne? Aa, bir tane demir. Çok şanslıyım. Vallahi ben bir şey kırdım ama. Neyle kırılıyor, şununla mı? Ha, bu blokmuş lan. Ben de var ya sarkıt zannettim. Dikit. Aa, orada su da var lan. Lav varsa lav da vardır. Bruhsel. Bruhsel. Ben niye böyle Bruhsel diyorum? Yoksa oğlum kafama şey düşmedi mi? Lav gelmiyormuş. Tamam, şimdi biz bunu böyle fıçık. Böyle hatta biraz daha gidelim böyle fıçık fıçık fıçık. Hı, tamam, şimdi ben aşağı doğru böyle böyle gazem.
Şu an kaçıncı kattayız onu da bilmiyorum. Dur Y, X, X, Y, M, Z falana bakayım ben şimdi buradan. Şu an ben nerede olduğumu da bilmiyorum. Bu şeyleri de pek anlamıyorum ya. Y, Z falan yazmıyor. X, Y, Z diyor. Bunlar mı? Neyse tamam ya, ben bulurum böyle. Gidersek. Ama dur lan. Ya yukarı çık geriye. Ya da dur şöyle. Ne? What is the your name? Olamaz. Ah ah la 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 lan dur lan dur. Of. Canımı kurtardın love. Bruce. Su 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 su. Oh şükür su ya. Lan dur Allah, ölüyordum lan, sudan atlayıp öldüm. Şunu hiç kazmak istemem şu. Ah, ah iki tane demir. Ama biz bunları nasıl ısıtacağız şimdi, sorun da o. 3 tane demirimiz var. Şimdi ben bunu bekle, ben bunu böyle ucuna koyarsak. Ucuna koyabilir miyim arkadaşlar? Ucuna koyabilirmişim. Ama dur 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 lan dur. Ama ucuna koyarsam da şey olmaz. Aydınlık gelmez. Ölmem değil mi ben bununla? Bu kalple böyle. Ölüp gitmem yok mu şimdi şurada bir? Ah. Lan tamam lan, sen de çok caz yaptın. Ruh. Tamam. Bunu aldık. Bu kadar mıydı? Pis. Aa lan oha, her tarafta demir var. Ben demir kaynağına eriştim. Artık tüm demirler yeni buluyor. Ama keşke birazcık da kömür gelse. Maalesef kömürümüz yok. Tamam neyse, ben o kömürü falan karşılarım da. Buradan nasıl çıkmayı düşünüyorum ben. Kendim. Şöyle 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 kazalım birazcık. Bir de sen şunu da al. Sen şunu da al. Lan bunlar düştü la. Dikite oturayım mı? La oğlum yanlış yere koyduk ya şunu. Altımı kazayım ben. Aha, tamam da ben şimdi buradan Ben var ya ben. O beni. Ya şunu alamıyoruz mu ya? Şöyle şuna kırıp da Allah. Kırmaz olaydım. Pardon abi, pardon, pardon. Ben böyle birazcık gezineyim. Belki bir şeyler bulurum. Ama karanlıktan korkuyorum lan. Şu an ben neredeyim mesela? Ya ışık, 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 ışık. Şunu da kırayım da karanlık olsun. Şu an neredeyim ya, dur. Görünüm özelleştirme değil. Görüntü ayarları, parlaklık, parlak işte. Parlak. Görüş mesafesi max kare hızı sınırsız. Yumuşak aydınlattırma. Bunu kapalı yaparsak ne oluyor? Şahane. Gerçekçi olsun. Arayüz. Tam ekran, yan ekran, sağ ekran, tam ekran, mat ekran, sat ekran lan. Ha tamam. Ben oha lan dur, kömür kömür kömür. Lan baltayla kömür kırıyoruz. Psikolojim alt üst olmuş. Arkadaşlar bir de ülkecek zorlu bir dönemden geçiyoruz. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Yani Allah mekanlarını cennet etsin. Cennet eylesin. Neyse. İşte. Ölenlerin mekanı cennet olsun. Neydi o? Yaralılarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Hani maalesef deprem içimizden geçti. Daha çok şey yapmasın inşallah. Daha çok bir şey olmasın inşallah da. Ya işte. Ben bir de şuradan şöyle işte 3 4 8 tane meşalemiz var. Aman demir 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 demir. Artık korkusuz adamım. Ve demir kaynağı. Yes. Yım. Lan dur düşüyorum. Lan dur. Ah, tamam şimdi artık bunu kırmayabiliriz. 2 tane demirim oldu. Ben bunlarla ne yapacağım lan? Bir tane kalkan çekerim kendime böyle mis. Oy. Lan dur. Ah, meşale boşa gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi hadi hadi, ocak daha hızlı pişir. Pişir. Kır Allah Allah. Lan dur. Bir şeylerim gitti mi? Bir şeylerim gitmemiştir.
Allah. La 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 la. Subhanallah. Ya of, her şeyim gitti ya. Ben şimdi bunları nasıl bulacağım? Yine öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.